Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, başarılı ve güzel oyuncu Ayça Ayşin Turan'dan ve karizmatik oyuncu Alp Navruz'dan muhteşem paylaşımlar geldi. Ben de bu güzel paylaşımları kanalımda video halinde sizler için yayınlıyorum. Umarım videomu beğenirsiniz. Güzel videoları yayınlıyorum ve yayınlamaya da devam edeceğim. Umarım videonun sonuna kadar izlersiniz. Umarım videomu beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Hoşça kalın. Kanalımı izlemede kalın. Mutlu kalın.